Şöyle bir düşünelim. Günümüzden tam bin beş yüz yıl önce öyle fikirler ortaya atılıyor ki, radikal bir eşitlik, mülkiyetin tamamen paylaşılması ve bu fikirler koskoca bir imparatorluğu temelinden sarsıyor. Bugün adını belki de pek duymadınız ama etkileri inanın yüzyıllar süren çok eski bir hareketi konuşacağız. Mazdekizmi. Bu basit bir inançtan çok daha fazlası. Aslında tarihteki ilk sosyal devrim denemelerinden birinin ta kendisi.
Tarihin ilk komünisti mi? Evet, biliyorum bu ifade kulağa gerçekten de çok iddialı geliyor değil mi? Ama şöyle düşünün, Karl Marx'tan asırlar hatta binlerce yıl önce beşinci yüzyıl İran'ında biri çıkıp diyor ki toplumdaki bütün kötülüklerin, bütün kavgaların tek bir kaynağı var, özel mülkiyet. Düşünebiliyor musunuz? Daha komünizm diye bir kelime ortada yokken bu fikir antik bir imparatorluğun tam kalbinde filizleniyor ve adeta bir yangın gibi her yere yayılıyor.
Mülkiyet ortaktır, servet ortaktır. Sakın bu sloganların yirminci yüzyıldan falan geldiğini düşünmeyin. Hayır, bunlar ta beşinci yüzyılda o dönemin süper gücü Sasani İmparatorluğu'nu neredeyse yıkacak bir hareketin temel sloganlarıydı. Mazdek'in felsefesi çok basitti. Tanrı, diyordu, yeryüzündeki bütün nimetleri, suyu, toprağı, yiyeceği herkes arasında eşit paylaşılsın diye yarattı. Peki ama nasıl oldu da bu fikirler o çağda bu kadar büyük bir yankı uyandırdı, bu kadar destek bulabildi?
İşte bu sorunun cevabı o dönemin koşullarında saklı. Bu kadar radikal bir fikrin nasıl yeşerdiğini anlamak için önce onun doğduğu topraklara, o dünyaya bir bakmamız lazım. Karşımızda dışarıdan bakınca gücünün zirvesinde görünen ama içeriden aslında yavaş yavaş çürüyen, çöküşün eşiğinde bir imparatorluk var. O dönemin Sasani İmparatorluğundaki sosyal ve siyasi ortam, Mazdek'in mesajı için nasıl desem adeta biçilmiş kaftandı, inanılmaz verimli bir toprak sunuyordu.
Manzarayı gözünüzde canlandırın. Bir tarafta akıl almaz bir lüks ve zenginlik içinde yaşayan soylular, din adamları, saraylar, şölenler, israf. Diğer tarafta ise kelimenin tam anlamıyla açlıkla boğuşan, ezilmiş, umutsuz milyonlarca insan. Yani bu iki dünya arasındaki uçurum o kadar derindi ki toplum resmen patlamaya hazır bir saatli bombaya dönüşmüştü. Herkesin yeri belliydi. Toplum kaskatı çizgilerle bölünmüştü ve bu yapı alttan alta müthiş bir öfke, müthiş bir hoşnutsuzluk biriktiriyordu.
Peki bu bomba nasıl bu kadar doldu? Aslında her şey üst üste geldi. Birincisi, bitmek bilmeyen çok masraflı savaşlar. İmparatorluk doğuda Akhunlarla sürekli savaşıyor ve hazine resmen suyunu çekiyordu. İkincisi, bunun üstüne bir de korkunç bir kıtlık dönemi başlıyor. Yıllarca süren kuraklıklar halkı perişan ediyor, açlık artık günlük hayatın bir parçası oluyor. Üçüncüsü, o bahsettiğimiz katı sınıf sistemi. Yani doğduğun yerde ölüyordun, yükselme şansın sıfırdı. Ve dördüncüsü, bütün bunların birleşimi, dayanılmaz vergiler, sefalet.
Halk artık o kadar bıkmış, o kadar çaresizdi ki onlara umut verecek herhangi bir sese kulak vermeye hazırdı. Kısacası siyasi, çevresel, sosyal ne ararsanız var. Tam bir mükemmel fırtına ortamı. Merkezi otorite zayıflamış, güç tamamen soyluların ve Mobadabat denilen Zerdüşt rahiplerinin eline geçmişti. Halkın öfkesi ise fitili ateşlenmeyi bekleyen bir barut fıçısı gibiydi.
İşte tam da bu kaosun, bu umutsuzluğun ortasına bir adam çıkıyor sahneye, adı Mazdek. Kendisi aslında bir Zerdüşt rahibi ama bildiğimiz rahiplerden değil. İyi ile kötünün mücadelesine bambaşka devrimci bir yorum getiriyor. Ve onun bu yeni mesajı o çaresiz insanlar için çölde bir vaha gibi, karanlıkta bir umut ışığı gibiydi.
Peki neydi bu Mazdekizm denen şey? Aslında temelinde çok basit bir fikir var. Bütün kötülüklerin, açgözlülüğün, kavganın anası özel mülkiyettir. Yani sosyalizmin çok çok eski bir öncüsü gibi düşünebilirsiniz. Mazdek diyordu ki, eğer adil, eşit bir toplum istiyorsak tüm servet ortak olmalı. Bu sadece dini bir öğreti değildi, hayır. Bu bildiğiniz sosyal ve ekonomik bir devrim projesiydi. Mantığı da şuydu. İnsanları birbirine düşüren ne? Hırs, kıskançlık, öfke. Peki bunlar nereden geliyor? Mülk edinme arzusundan. Benimki daha çok olsun kavgasından. Eğer bunu ortadan kaldırırsak diyordu, işte o zaman toplumsal barış gelir.
Mazdek'in yaptığı en cüretkar şey neydi biliyor musunuz? Sadece soylulara değil, doğrudan kendi meslektaşlarına, yani kurulu dini düzene kafa tutmasıydı. Bakın, geleneksel Zerdüştlük o zamanki hiyerarşiyi, zenginin zenginliğini, fakirin fakirliğini normal kabul ediyordu, özel mülkiyeti koruyordu ve en önemlisi Mobad denilen o zengin ruhban sınıfının otoritesini sonuna kadar destekliyordu. Mazdek ise tam tersini söylüyordu. Hayır, mutlak eşitlik olacak, mülkiyet ortak olacak diyerek aslında Mobadların gücüne ve bütün ayrıcalıklarına meydan okuyordu. Çünkü bu rahipler sadece din adamı değildi, aynı zamanda devasa toprakların sahibi, yani birer feodal beydi. Mazdek'e göre onların bu zenginliği ve gücü inancın özünden bir sapmaydı, bir yozlaşmaydı.
Ve işte hikaye burada öyle bir noktaya geliyor ki insan gerçekten inanamıyor. Mazdek'in bu eşitlik mesajı o kadar etkili oluyor, o kadar yayılıyor ki Sasani İmparatorunun yani Kral birinci Kavad'ın bizzat kendisini ikna ediyor. Evet, yanlış duymadınız, kralın kendisi bu devrimci hareketin destekçisi oluyor. Peki neden diyeceksiniz? Kavad gerçekten bu fikirlere inanıyor muydu? Pek sayılmaz. Asıl sebep siyasetti. Kavad, kendi gücünü budayan, ona kafa tutan o aşırı güçlü soylulardan ve zengin din adamlarından bıkmıştı. Onların gücünü kırmak için Mazdek'in bu devasa halk hareketini bir koz, bir müttefik olarak gördü. Kısacası kendi iktidarını sağlamlaştırmak için oynadığı çok ama çok tehlikeli bir oyundu bu.
Kralın da desteğini alınca Mazdek'in fikirleri artık sadece bir vaaz olmaktan çıktı ve doğrudan eyleme dönüştü ve sonuçlar anında, hatta patlayıcı oldu. İmparatorluk resmen tepetaklak oldu, bildiğiniz bir kaos ortamı başladı. Olaylar çok hızlı gelişti. Önce Mazdek'in takipçileri çığ gibi büyüdü. Sonra kralın desteği geldi ve ondan sonra işler çığırından çıktı. Mazdek'in takipçileri zenginlerin malikanelerine, soyluların mülklerine el koymaya başladı. Kıtlık çeken halk için kilitli tutulan tahıl ambarlarının kapılarını kırdılar, içeride ne var ne yok halka dağıttılar. Yani bir reform olarak başlayan şey kontrolsüz bir sosyal devrime, bir altüst oluşa dönüştü. Ve bu kaos öyle bir noktaya geldi ki bu hareketi başlatan kralın kendisi bile kurbanı oldu. Soylular ve rahipler birleşip bir darbe yaptılar ve milattan sonra dört yüz doksan altıda Kavad'ı tahttan indirip hapse attılar. Oyun kendi oyuncusunu yemişti. Hareketin belki de en çok tartışılan, en çok tepki çeken bir fikri daha vardı: kadınların paylaşılması. Şimdi bu ifade kulağa çok kötü geliyor ve Mazdek'in düşmanları da bunu sonuna kadar kullandı. Onu ve takipçilerini ahlaksızlıkla suçladılar. Ancak günümüzdeki tarihçilerin çoğu bunun kelimenin tam anlamıyla bir paylaşım olmadığını düşünüyor. Asıl meselenin o dönemde kadınların bir mülk, bir mal gibi görülmesine karşı bir isyan olduğu düşünülüyor. Özellikle soyluların yüzlerce kadını kapattığı haremlere bir başkaldırıydı bu. Mazdek aslında kadın sizin malınız değildir, o da özgür bir bireydir demeye çalışıyordu. Ama tabii ki o dönemin kurulu düzeni için bu fikir bile korkunç bir ahlaksızlıktı ve hemen aleyhine kullanıldı.
Bakın, olaylardan yüzlerce yıl sonra yazan ünlü tarihçi Taberi bile Mazdek'i bu şekilde anlatıyor. Diyor ki, halkın malına, mülküne el konulmasını emretti. Alt tabakayı soylulara karşı kışkırttı, mülkü ve kadınları ortak kıldı. Gördüğünüz gibi aradan asırlar geçse bile bu hareketin yarattığı sarsıntı, o kaos ve korku hafızalardan silinmemiş. Taberi gibi genellikle düzenin yanında yer alan tarihçiler için Mazdek, toplumu alt üst eden, ahlakı bozan tehlikeli bir figürdü. Bu da bize hareketin yerleşik düzende ne kadar derin bir iz, ne kadar büyük bir korku bıraktığını gösteriyor.
Peki sonra ne oldu? Hapse atılan Kral Kavad bir yolunu bulup kaçtı ve Akhunlardan aldığı destekle geri dönüp tahtını tekrar ele geçirdi. Ama geri döndüğünde manzara çok farklıydı. Bir zamanlar soylulara karşı kullandığı, serbest bıraktığı o Mazdek hareketi artık kontrol edilemez bir güce dönüşmüştü. Ve şimdi hem kendi tahtı hem de imparatorluğun düzeni için yok edilmesi gereken bir tehditti. Siyasi rüzgarlar tamamen yön değiştirmişti.
Bu kanlı temizlik işini de Kavad'ın oğlu, yani ileride tahta geçecek olan Prens Hüsrev üstlendi. Hüsrev, ki sonradan adil anlamına gelen Anuşirvan lakabıyla tanınacak, babasının başlattığı bu kaosun imparatorluğu içten içe yiyip bitirdiğini görüyordu. Ona göre düzeni yeniden sağlamanın tek bir yolu vardı: Mazdekistleri tamamen ortadan kaldırmak. Ve bu devrimin sonu bir savaş meydanında kahramanca çarpışarak değil, tarihin gördüğü en korkunç ihanetlerden biriyle gelecekti.
on iki bin. Bu sadece bir sayı değil. Bu o büyük ihanetin bedeli. Hüsrev, Mazdek ve önde gelen bütün takipçilerini güya onlarla uzlaşmak, inançlarını resmi olarak kabul etmek için büyük bir şölene, bir ziyafete davet etti. Barış vaat etti, tartışma vaat etti. Ama bu başından sona korkunç bir tuzaktı. Ve o tuzağa düşen on iki binden fazla insan tek bir günde planlı bir şekilde katledildi.
Katliamın yöntemi ise vahşetin de ötesindeydi. Gelenler duvarlarla çevrili bir bahçeye alındı ve orada tuzağa düşürüldü. Büyük şair Firdevsi, ünlü eseri Şehname'de bu anı tüyler ürpertici bir şekilde anlatır. Anlattığına göre kurbanlar o bahçede açılan çukurlara baş aşağı diri diri gömüldüler. Toprağın üstünde sadece çırpınan ayakları kalmıştı. Hatta rivayete göre Hüsrev bu korkunç manzarayı, bu yarattığı insan bahçesini lideri Mazdek'e zorla izletti ve sonra onu da öldürttü. İşte o büyük eşitlik rüyasının, o ütopik hayalin sonu bu kadar kanlı ve bu kadar acımasız oldu.
Evet, lider ölmüştü. Binlerce takipçisi vahşice katledilmişti. Hareket kanla bastırılmış gibi görünüyordu. Ama fikirler kurşun geçirmez derler ya, işte öyle bir şey. O radikal eşitlik fikri, o adalet arzusu toprağa gömülmeyi reddetti. Bir insanı öldürebilirsiniz, bir hareketi dağıtabilirsiniz ama bir fikri asla tamamen yok edemezsiniz.
Peki ne oldu o fikre? Katliamdan kurtulanlar sayesinde o fikirler yer altında yaşamaya devam etti. Hatta rivayete göre Mazdek'in karısı Hürrem, Hürremiye adında yeni bir hareket kurarak bu ateşi canlı tuttu. Ve bu yeni hareket o sosyal adalet, ekonomik eşitlik meşalesini nesiller boyu taşıdı. Öyle ki yüzyıllar sonra Abbasi halifeliğini titreten meşhur Babek İsyanı gibi devasa ayaklanmalar, ilhamını doğrudan Mazdek'in bu fikirlerinden aldı. Yani Mazdekizmin ruhu farklı isimler altında yaşamaya devam etti. Bu da bize şunu gösteriyor. Bir devrimciyi öldürebilirsiniz. Ama onun başlattığı devrimin fikri, özellikle de adalet arayışı bir şekilde kendine yeni yollar bulur.
İşte Mazdek'in bu inanılmaz hikayesi bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Sosyal adalet mücadelesi sandığımız gibi son birkaç yüzyılın icadı değil. Bu insanlık tarihi kadar eski, sürekli kendini tekrar eden kadim bir arayış. Ve bu arayışın motoru hep aynı. Daha adil, daha eşit bir dünya kurma arzusu. Mazdek de bu bitmeyen, bu çetin mücadelenin tarihteki en eski, en cesur ve en radikal seslerinden biri olarak yerini alıyor.
Sonunda aklımıza şu soru geliyor. Mazdek'in bin beş yüz yıl önceki bu radikal eşitlik çağrısı, tarihte bir kere olup bitmiş garip bir olay, bir anomali miydi sadece? Yoksa bu zamanla, mekanla sınırlı olmayan, insanın içinde bir yerlerde her zaman var olan bir arayışın, bir özlemin ifadesi mi? Yani mülkiyeti, serveti, gücü temelden sorgulayan bu tür radikal hayaller sadece tarihin tozlu sayfalarında birer dipnot mu olacak? Yoksa adalet arayışımızın hiç bitmeyen, belki de ölümsüz bir parçası mı? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.